Sevgili takipçilerim, çok güzel oldu. Büyük büyük, yumuşacık. Bir bardak ılık su, üç bardak ılık süt, dört tane yumurtanın ikisini aldım sarısını. üç kaşık yemek kaşığıyla şeker, iki kaşık maya. Bunları bir karıştırın. Yağı unuttuydum, aklıma geldi. Şurada bir tatlı kaşığı da tuzum var. Çek. Bugün açma yapıyorum. Elim yağlı olunca kayıverdi. Burada tereyağımız var. O da ısısında. Şuna kararcı çalacağım. Gramı tam belli değil. Yağlar gidivebiliyor.
Oh, altında bir kat kalmış. Geç. Şöyle belli de. Oh, değişik oldu.
Yumurtanın içine biraz süt ettim. Öteğini sürmesi açık zor oluyor. Bunu kolay sürebiliyorsun. Önden şeyler atan. Biraz susam. Poğaçalar güzel kabardı. Sevgili takipçilerim, yorumlarınızı alıyorum, çok seviniyorum, çok mutluyum. Beğendiğiniz için Allah razı olsun. Güzel yorumlarınız için Allah ayrı ayrı hepinizden razı olsun. Kanalıma abone olup izleyip takip ettiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Bugün de açma yaptım. Fırının ayarı yüz seksen derecede yirmi dakikaya varıyor, varmaya pişiriyor. Poğaçam pişti. Sevgili takipçilerim, çok güzel oldu. Büyük büyük, yumuşacık, pamuk gibi. Altı da üstü de inanın çok hoş oldu. Şöyle bir bölen gösterin. Oo, içi de harika. Yemeğin olsun. Çok güzel, çok tatlı oldu.
Açma. Az sonra çayla bu biter. Çayı demledim. Sevgili takipçilerim, takip ettiğiniz için Allah razı olsun. O güzel yorumlarınızı bekliyorum. İnanın okuyup çok seviniyorum. Allah razı olsun. Takip ettiğiniz için, yorum yazdığınız için, her şey için Allah razı olsun. Abone olmadıysanız kanalıma lütfen abone olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.